Hepinize merhaba arkadaşlar. Böyle garip garip girişler yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Arkadaşlar hadi. Videoya like atın. Garip bir giriş yaptım bugün. Hadi başlayalım. Deagle alalım. Cıptıs cıptıs. Abi şuradan böyle biz. Hop şöyle. Bak abi ben insan trolleyici. Buraya koyarım. Milleti trollemek. Al kardeş, al kardeş. Bana vuramazsınız. O var ya sizin kafanızı kesecek. Tek atacak o. Çok güzel bir yer. Çok güzel bir yere koydum. Arkadaşlar, arkadaşlar bu video biraz uzun olacak. on üç dakika falan olabilir. Hatta yirmi dakika da olabilir, bilmiyorum. Bakacağız. Bugün böyle bayağı maç atacağız. Aha adamlara vuruyorlar bak. Kan oluyor orası. Aha, orada birini görmüş. Ama ben görmedim o adamı. Orada bir adam var yani. Ben geliyorum lan oraya. Yeter lan. Oh. Geliyorum oğlum. Ne yaptın abi? Muhittin abi. Gel abi seni. Şöyle ne bakıyorsunuz lan? Yürü git. Lan yürü git. Kardeş. Ölümsüz müsün lan? Kardeş sizin ölmeniz gerekmiyor mu? Biz hangi rengiz ya? Kırmızı. Hiçbir şey anlamadım ya. Böyle mi? Kırmızı kırmızı adam mı öldürür? Lan yoksa. Lan? Lan ne yapıyorsunuz burada manyaklar? Beklerim şuraya bombayı koy. Biri gelirse patates. Vay canına. Ben burayı biliyorum lan. Ben şuradanmış korktum. Hadi gidelim. Tıs tıs yürü lan yürü. Neredesiniz? Ben altta geziniyoruz böyle manyak manyak. Benimki iyi sıkıyor ha. Bak sesleri geliyor. Sıkamıyor da lan. Lan. Lan önümde bomba var. Ölürüm lan buradan vursam bunu. Ölürmüşüm ya, öldüm. Ha benim mayını öldüler. Yani benim taret ne yapıyor ki? Gidelim bakalım. Taret hala orada. Kardeş bir şey koyamıyoruz burada. Yok ölmedi. Sen öl kardeş, ben yenisini koyarım.
Şuradan şöyle aceleyle inen bir kişi şuraya takılır abi. Mesela adam şimdi böyle geliyor ya. Dındır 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 geliyor abi. Böyle canı gider. Lan gene girdik biz buraya ya. Buraya hiç girmeyem çıkamıyoruz. Düşüyor. Aha gördüm gördüm gördüm. Vur abi. Vur abi. Nerede abi? Şöyle de vuram abi. Beş kilim var be abi. Acıcık var be abi. Neredesiniz be abi? Yürü git be abi. Öldüm mü be abi? Lan yürü git. Lan hoş. Lan. Ben sniper'la geliyorum oğlum. Bu kez bir işiniz bitti. Senin ben... Lan dur. F B I taktiği gel lan buraya şimdi. Gel lan sen. Lan senin kesin lan. Lan bomba koymuş. Şimdi sıçtım ağzına. Gel lan. Gel gel. Ağzını burnunu kırdım. Gel. Neredesin lan? Gel lan. Gel. Ağzını burnunu kırdım. Lan gel lan. Buna da ölme, iki yüz elli yedi sıkıyor. Çıldıracağım. Lan. Salak. Oradan mı çıkacağım ben ha? Oradan mı çıkacağım? Öldü sonunda manyak ya. Aa, çıldırtma beni ya. Aslında ben çok güzel oynarım da. Oynayasım kaçmış bugün. Babam baya bayağıdır çekmiyordum da. İki gündür falan. Ben bayağıdır şeyine bak ya. İki gündür girmiyorum, bayağıdır diyoruz. Ama gerçekten de videolardan sonra da girmiyorum ha. Uf. Ya senin koyacağın bomba şeklini tükürem ben ya. Bir daha buradan çıkın. Öl gebertin. Çıldıracağım ya. Bir çıkıyorlar şöyle. Aha. Yok biri. Bizimkine ne oldu lan? Ölmüş lan o. Ö ölmemiş lan. Ölümsüz o da be. Lan. Lan düştük lan. Abi gelin lan. O gıcık oldum ben ona gıcık. Öldüreceğim o biri onu. Lan yürü git kardeş yürü git. Aferin. Aha alttan biri geliyor. Lan yok gelmiyor, öldü. Alttan biri geliyor, bomba attım oraya. Orada bekliyor.
Üstten gidelim. Sonra aşağıdan. Sonra adamın kafasına şak diye vuralım. Siz bana nasıl vurdunuz ya kardeş? Oğlum gelin lan siz. Gelin lan habire. Lan. Arkadaşlar ben yeni maça geçip geleyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Yeni bir maça girdim. Çabuk. Ama ben bu haritayı çok seviyorum ya. Çok güzel. Bana Zula'yı hatırlatıyor. Ama sen de böyle bana vurunca benim kafam jimnastik oluyor ya. Öldürürüm lan ben sizi. Dur. Dünyanın en kötü yerine taret koyacağım. Ve adamlar öyle bir gıcık olacak ki adam gıcıklıktan intihar edecek. Lan bir koyaydım bir taretimi yere ya. Bir yere ya. Sniper'la bekliyorsun sen. Ben seni arkalasam. Dur hatta. Bekle. yirmi altı can. yirmi altı can. Sniper'la bekliyor. Normal. Normal. Gel lan sen. Senden korkan senin gibi olmasın lan. Geliyorum lan. Lan siz kime? Arkamda bombam var lan. Hı? Bir şey vardı. Bir şey vardı da. Lan ben görmemişim. Lan vurma vurma, taret koyuyordum. Çıldıracağım yemin ediyorum ya. Taret şundaydı. Gel lan. Lan bir vurmayın lan. Taret koyayım yemin ediyorum. Bir taret koyamadım ya. Tareti koyana yüz lira veriyorlar herhalde. Bu ne ya? Abi sen git, ne olur ne olmaz. Lan. Ya yemin ediyorum bu adamlar çılgın çılgın. Biz mavi takımız ya. Böyle iş mi olur ya? Şuradan bir koy ya. Yürü git. Yürü git. Şuraya koy taret maret. Bana ne? Kardeş. Çıldıracağım. Gelin lan buraya. Gelin lan. Gelmeyin lan. Taretim var lan. O sıkar size bir yerden. O sıkacak o taret. O sıkmazsa artık ya. Şöyle şuraya bak. Ben oraya kilitledim artık kimse gitmez oraya. Ya abi sana vurulmuyor ki. Çünkü korumam vardı. Daha doğar doğmaz.
Yukarıda. Ee, bizim yukarısı yok. Şöyle. Lan abi. Abi vurmayın lan. Taret. Ulan. Ulan ne işe yarıyorsun? Vursana kardeş. O adama dedim demedim ha. Taret dedi. Yanlış anlamayın. Pardon kardeş. Bu oyunda hemen mermi doldurmak lazım. Sonra da böyle ağzını burnunu kırmak lazım. Kardeş. Lan. Pompalıyla da olmaz. En iyi Deagle yetmiş yedi vuruyor abi. Yok abi, oradan gidene yüz lira veriyor. Bakayım var mı? Gideyim oradan bir kişi öldüreyim bari. Ya yemin ediyorum şu Deagle'ı siz almayın. Siz, siz olun almayın. Şaka lan. Tek bende olsun. Ve hepsini öldür. Acaba ben bu adama bir troll yapsam. Şöyle geçip. Adam yok lan. Lan adam yok. Sen değilsin. Yeri kapmış adam lan. Lan yürü git. Manyak. Buymuş adam. Daha can basmayacağım. Buraya çıkmak isteyen de patates. Ben de şurada. Lan buna yok. Ne öldünüz? He, he, lan. Basacaktım tam can ya. Ben de sniper varmış. Niye Deagle oynadıysam o zaman önce. Lan ne oluyor? Lan bismillah bismillah lan biz bismillah. Headshot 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 headshot. Lan yürü git. Lan bir vuramadım. Hile oyun lan. Oyun beni tutmuyor. Gelin lan. Gel kardeş. Az önce vurmam lazımdı ya. Taretimi koyayım bir yere bari ölmediyse. Ha bayram etmiş oğlum o ya. Lan bayram etmiş diyor. Bir bismillah ya. Bir sıkmayın ya. Bayram yapam ya.
Çok korkunç bu adamlar ya. Ya yemin ediyorum. Şurada doluşuyorlar. Buraya gelen patates olsun artık, çıldıracağım. Gelin de taret sizi vursun. Abi hiç gitme, taret senin ağzını burnunu kırar. İki tane taret koymuşlar. Yuh. O taretler sizi hapur hapur keserler. on dakikalı video yapıyoruz ya. Burada. Allah Allah. Tek atar belki. Uzaylı abi. Şuraya da bomba abi. Uzaylı abi. Sen de. Sen abi. İndir abi. Ne yapıyorsunuz abi? Lan ne oluyor? Lan lan. Yürü git lan. Lan yürü git. Lan. Olmadı ya. O zaman bu videoyu sniper'la bitirelim. Hadi. Bitti maç. Puh. Ne oldu? Kazanamadık. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.